Bakın önümde İmam-ı Azam var. İmam-ı Azam Ebuhanife. Onunla ilgili bir olay anlattılar. Bunu hepiniz biliyorsunuz aslında. Hepiniz biliyorsunuz. Enes de biliyordur, onu söyleyeyim. İsminden belli. Allah'ın izniyle biliyordur. Ne? Biliyorsunuz bir gün İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin aslında babası için bu söyleniyor değerli kardeşlerim. Asıl ismi ne İmam-ı Azam'ın? Numan bin Sabit. Hocamız biliyor tabii. Numan bin Sabit. Efendim neyse, babası bir gün ırmak kenarında böyle çalışırken bir bakıyor ki ırmaktan, çay deriz biz, dereden çok güzel bir elma geliyor. Çok lezzetli. Elmayı tutmuş şöyle, bismillah, ısırmış, dişlemiş yani. Dişlemiş ama eyvah demiş yani, dişleri geri çıkarmış. Fakat bu elmanın ekşimsiliği yutunca eyvah demiş ya, bir iki damla bana gitti demiş. Aklına gelmiş yani, ben bunu buldum ama yine de bunun sahibini sormam gerekiyor demiş ya. Irmağın kenarından yukarıya doğru yürümüş, elma bahçesini buluyor. Bu İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin dünyanın en büyük alimlerinden olan birisinin böyle olma sebebini anlatıyorum. Bizim de böyle olmamız gerekmez mi? Çocuklarımızı böyle yetiştirmemiz gerekmez mi? Ama böyle olabilmek için helal rızık ne kadar önemli. Bakın bakın dikkat. Sonra o bahçeyi buluyor, yukarıya doğru git diyor değerli kardeşlerim. Ve adama diyor ki sahibine, ben diyor bir elma buldum. Yani aktı gidiyordu. Şöyle dişledim de diyor bana hakkını helal et. Elma duruyor ha. Diş izleri var. Diş izleri var ama elma duruyor. Bana hakkını helal et. Adam diyor ki bir dakika diyor. Bir dakika. Adam da uyanık. Ben diyor hani bu bir rivayettir. Allahu alem kitaplarda şurada burada görmüşsünüzdür. Hatta televizyonlarda falan da değerli kardeşim Allah bilir efendim. Adam da diyor ki sana diyor bir şartla hakkımı helal ederim. Niye? Benim yanımda biraz çalışacaksın diyor. Çalışıyor falan işte biraz böyle tabii hem rızkını elde ediyor falan. Ardından benim bir kızım var diyor hani kördür, amadır, işte topaldır ama diyor ben bunu kime vereceğim diyor ya. Bununla da evlenir misin diyor. Ahiret var. Bu İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin babası. Tamam diyor evlenelim diyor ya. Ahirette diyor bir de vebalde kalmayalım. O kız değerli kardeşlerim dünyanın en ahlaklı kızlarından. Adam diyor ki benim kızım harama kördür. Bak bak bak. Asla harama bakmadı. Asla haram mal bu yemedi ve ben yedirmedim. Ya.
Topaldır dedim, asla harama ve günaha gitmedi benim kızım. Gördünüz mü? İşte böyle helal rızık yiyen bir kızdan, çocuğu babasından İslami eğitimle büyüyen bir kızdan ve İslami eğitimle büyüyen o adamdan nasıl bir alim doğdu? İmam-ı Azam Ebuhanife doğdu. Demek ki bizler de değerli kardeşlerim paramızı, malımızı, mülkümüzü helal ettireceğiz.